Maide 44 ayetine girmeden önce biz hakimiyetle ilgili Allah'ın yasama, kanun koyma, hükmetmeyle ilgili ayetleri gündeme getireceğiz ki bu konunun ne kadar önemli olduğunu kardeşlerimiz bilsin. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz Allah Şura 21. ayetinde اَمْ لَهُمْ شُرَكَاءُ شَرَعُوا لَهُمْ مِنَ الدِّينِ مَا لَمْ يَأْزَنْ بِهِ اللّٰهِ. Yoksa Allah'ın din konusunda, yasama konusunda Allah'ın izin vermediği şeriatçı, kanun koyan ortakları mı var diyor ayette. İşte burada Allah Sübhanahu ve Teala Mekke'nin müşriklerine yerme noktasında onlar o gün alemlerin Rabbi olan Allah'ın onaylamadığı tamamıyla heva ve heveslerine göre şeriatlar, yasalar, kanunlar meydana getiriyorlardı. Allah da onlara cevap vermek suretiyle Allah'ın izin vermediği şeriat konusunda, kanun koyma konusunda onların tanrıları, ortakları mı var diyor. İşte maalesef bugün toplumun birçoğunun anlamadığı ve yasama şirkine düşmesinin temel sebebi ilahi öğretileri bilmemelerinden kaynaklanıyor. Yine bakın Rabbimiz olan Allah sosyal, siyasi, ekonomik, ahlaki bir yaşam programı olarak onun hükmünün ortağının olmadığını Kehf 26. ayetinde gündeme getirmiştir. وَلَا يُشْرِكُ فِي حُكْمِ أَحَدًا. Onun hükmünde hiçbir ortağı yoktur. İster yasama, ister siyasi, ister ekonomik her alanda Allah'a kimse akıl veremez. Kimse Allah'a ders veremez. İşte bakın bu yönüyle Allah kullarına hükmeden kimsedir. Bakın size ilginç bir ayet okuyacağım. En'am 21. ayetinde bu ayet gerçekten de aslında konuyu netleştirmektedir. Bakın yer Mekke. Rabbimiz Allah ayette diyor ki وَلَا تَأْكُلُوا مِمَّا لَمْ يُذْكَرِ اسْمُ اللّٰهِ عَلَيْهِ اِنَّهُ لَفِسْقٌ. Sakın Allah'ın isminin anılmadığı şeyleri yemeyin. İnnehu fısk, bu bir fasıklıktır. Buradaki fasıklık büyük fasıklık, kafir ismini alan kimsedir. Bakın o gün Mekke'nin müşrikleri, bu ayetin nuzul sebebini anlatıyorum. Mekke'nin müşrikleri o gün Rum, İranlılarla mektuplaşıyorlardı. İranlılar Mekke'nin müşriklerine mektup gönderdi. O Muhammed'e ve ashabına söyleyin. Onlar Allah'ın altın bıçağıyla kestiği leş hayvanı, o kendi tabii doğal nedenlerden dolayı ölmüş olan hayvanı onlar leş görüyorlar ama kendi elleriyle kestiği hayvanı helal görüyorlar diyerek Müslümanların kafasını karıştırıyorlardı. Yani bu nuzul sebebi neydi kardeşler? O gün tamamıyla Mekke müşrikleri leş olan hayvanları, develeri, koyunları yiyorlardı. Ve Müslümanlar bunu haram olduğunu söylüyordu onlara. Burada Mekke müşrikleri İranlıların, İranlı müşriklerin mektuplarını akıl hocalığı yapmak suretiyle onlara, Muhammed'e ve ashabına söyle. Nasıl oluyor da tabii, doğal, eceli gelen Allah'ın altın bıçağıyla kestiği hayvana, Allah'ın kestiği hayvana siz leş diyorsunuz ama kendi kestiğinizde ise helal diyorsunuz. Rabbimiz ayet indiriyor. Kardeşler, Rabbimiz Allah Azze ve Celle Kerim kitabında ashabın kafası karışınca bazılarının ve ayette diyor ki ve in ata'tumuhum innekum lemüşrikun. Eğer siz bu konuda onlara itaat ederseniz müşrik olursunuz. Düşünebiliyor musunuz? Sadece bir leş hayvanı yeme yememe, helal ve haram görme noktasında, tamamıyla bunu yeme noktasında ister fiili ister sözlü ya da kalbi, bunu kim onaylarsa Rabbimiz diyor ki eğer onlara itaat ederseniz siz de müşrik olursunuz. Bu kadar basit bir hükümde Allah ashaba müşrik ismiyle tehdit ederken bugün bir sistem olarak, bir yaşam programı olarak her alanda sosyal, siyasi, ekonomik, ahlaki her alanda sıfırdan sonsuz sayıya kadar her alanda bugün Allah'ın ahkamı hiçe sayılmış, Allah'ın iradesi devre dışı bırakılmış, tamamıyla şirk ve küfür ile yönetildiği bir ülkede onları ya da insanların bu şekilde onları mümin, Müslüman, onları kahraman ilan etmesi Allah'a ve Resulüne ihanet değil midir? İşte bakın hemen şunu söyleyelim ki Allah kitabını, ilahi verilerini insanlara göndermiş ki Allah'ın ilahi öğretileri egemen olsun. Hakimiyet ayeti, hakimiyet ayetiyle ilgili Allah'ın kanun koyması, Allah'ın yasama, yönetme, idare etmesi gibi konular Allah'a ait bir özelliktir. Bakın Rabbimiz Casiye suresi 18. ayetinde ثُمَّ جَعَلْنَاكَ عَلَى شَرِيعَةٍ مِنَ الْأَمْرِ فَاتَّبِهَا وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَ الَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ. Sonra biz seni bir şeriat, bir yol, bir sistem, bir yönetim şekline emir kıldık. وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَ الَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ. Sakın bilmeyenlerin hevalarına uyma. Madem Müslümanlığını görüntülemek istiyorsun, madem Allah'ın rızasına, cennetine ulaşmak istiyorsan bu ayet sana taviz vermeyi yasaklamaktadır ve tamamıyla ilahi verilerle hareket etmeyi emretmekte, tamamıyla ilahi hükümlere göre yaşamayı emretmektedir. İşte bakın bu ayette Allah peygamberin şahsına tüm insanlara siz bir şeriat, bir kanun üzere emir kılındınız. Sakın ha işi bilmeyenlerin hevalarına uyma diyor. Ama maalesef yine bu ayetler tarif edilmiş ve büyük zulümlere neden.